Burada piyasa klasik bir geri dönüş fırsatı yaratıyor. Satıcı hakimiyetini gösteren güçlü bir düşüş mumuyla başlıyoruz, ardından momentumun durakladığı küçük gövdeli bir mum geliyor. Bu, piyasanın soluklandığı an, ardından o tereddüt bölgesini yukarı kıran ve EMA20'yi alttan test eden kendinden emin bir yükseliş mumu geliyor. İşte bu bizim yeşil ışığımız. Bu üçüncü mumun kapanışında 1 dakikalık vadeyle hemen bir alım işlemi açtım. Burada her şey birbiriyle uyumlu. Momentum değişimi, yapı kırılımı ve fiyat gücünden gelen teyit. İşlem aktive olur olmaz, fiyat net bir kararlılıkla yukarı doğru hareket etmeye başlıyor. Her küçük geri çekilme hızla alıcı buluyor ve mum gövdeleri daha yukarıda kapanıyor. EMA 20 çizgisinin nasıl düzleşmeye ve yukarı eğilmeye başladığına dikkat edin. Bu, değişen trend baskısının incelikli ama güçlü bir işaretidir. Kısa vadeli bir oynaklık olsa da alıcılar net bir şekilde kontrolü elinde tutuyor. İşte bu noktada disiplin devreye giriyor. Her anlık harekete tepki vermek yerine formasyonun kendini tamamlamasına izin veriyoruz. Özgüven, sonucu tahmin etmekten değil, formasyona güvenmekten gelir. Ve işte kapanış. Giriş seviyesinin üzerinde net bir bitişle kazançlı bir işlem elde ediyoruz.